Herkese merhaba dostlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir altın, gümüş, teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda altın ve gümüşün önümüzdeki günlerdeki fiyatlanmaları hakkında önemli detayları sizlere aktaracağım ve tabii ki bugün ABD tarafından gelen tarım dışı istihdam verileri altın ve gümüşün ons fiyatlamalarında bir volatiliteye neden oldu ve bununla beraber önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Eylül ayı içerisindeyiz. 22 ve 23 Eylül tarihlerinde hem iç piyasayı hem de dış piyasayı yakından ilgilendirecek önemli iki toplantı mevcut. Merkez Bankası'nın ve Fed'in toplantıları. Bu toplantılardan çıkacak kararlar gram altın ve gram gümüş yatırımcılarını yakından ilgilendiriyor. Bütün bunlara değinerek fiyatlanmalar üzerinden gidişat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Tabii ki öncesinde piyasalar hakkında biraz kısaca yorum yapmak istiyorum. Bugün tarım dışı istihdam verileri beklentilerin çok altında geldi. Bu da ons fiyatlarını yukarıya kademeli olarak attı altın ve gümüş tarafında ve altın ve gümüşte önemli direnç kapılarını bir kademede olsa yukarıya taşıdı diyebiliriz. Ama bu kalıcı olacak mı olmayacak mı? Birazdan grafiklerle buna değineceğim. Peki bu gelen tarım dışı istihdam verisi beklentinin altında kalmıştı. Fed piyasada hissedilen enflasyonun geçici olacağını ifade ediyor. Fakat tarım dışı istihdamda ücret volatilitesi enflasyonun devam edeceğini gösteriyor. Bakın dostlar, bunu not aldım. Neden? Çünkü tarım dışı istihdam verisi evet beklentilerin altında kaldı. Bununla beraber Fed enflasyonda kalıcı olmayan bir depremin olduğunu aktarıyor ama tarım dışı istihdam verisindeki ücret volatilitesi bunu aktarmıyor. Yani burada kalıcı olan bir enflasyonla dünya karşı karşıya. Bunu neden aktarıyorum? Çünkü bu enflasyonist ortamda değerli metallere yönelim elbet olacaktır. Er ya da geç bu sene sonuna kadar bir dalgalanmayla birlikte hedeflerine ons bazında altın ve gümüş ulaşacaktır. Ama volatiliteyi de yakından takip etmek gerekiyor. Ne demiştik? Jackson Hole toplantıları vardı. Buna da kısaca değineyim çünkü birkaç haftadır video çekemiyordum. Çok üzerinde durmayacağım ama Jackson Hole toplantılarından önceki videolarımda sizlere şunları ifade etmiştim. Bakın, varlık alımlarında herhangi bir azaltmaya gidilmez. Faiz politikasında 2022 yılının ikinci çeyreğinden önce erken bir müdahaleye gidilmez. Böyle olursa gerçekten piyasaya çok sert bir müdahale olmuş olur ve fiyatlar bunu çok sert bir şekilde piyasa yöneticilerine, piyasa oyuncuları tarafından yansıtır diye ifade etmiştim. Ve beklediğimiz gibi Jackson Hole toplantılarından çok sert bir değişkenlik çıkmadı. Bu da şu demek oluyor: altın ve gümüşte tepe taklak yapabilecek, fiyatları tepe taklak yapabilecek bir beklenti şu an için oluşmadı. Varlık alımlarında erken bir değişime, erken bir azaltmaya gidilmeyeceğinin en büyük garantisi de bakın bugün tarım dışı istihdam verileri de açıklandı. Yani bunların hepsi, bu açıklanan dataların hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu tarım dışı istihdam verilerinde oluşan ücret volatilitesi gerçekten enflasyonun daha da kalıcı olacağını ve en azından 2022 yılı içerisinde de bu enflasyonist ortamın devam ederek parasal genişleme ortamının FED tarafından devam ettirileceğini bizlere gösteriyor dostlar. Genel itibariyle durum bu şekilde. Tabii ki iç piyasada da önemli bir tarih var. O da 23 Eylül Merkez Bankası'nın önemli bir kararı olacak faiz hakkında. Çünkü bugün enflasyon da açıklandı. Enflasyonun %19 seviyelerinin üstüne çıkmasıyla birlikte eksi faiz konumunda şu an net bir şekilde TÜİK tarafından açıklanan verilerle birlikte bulunuyoruz. Bunu da dolar TL kuru yorumumda değineceğim ama şu anki döviz kurları Türkiye koşullarında ele aldığımızda gram altın ve gram gümüş yatırımcılarını yukarı yönlü destekleyen önemli bir unsurdur. Bunu da altın ve gümüş yatırımcılarına ek olarak aktarmak isterim. Şimdi öncelikle ons altın ile başlamak istiyorum. Daha sonra altına baktıktan sonra gümüşe geçeceğim dostlar. Ons altın tarafında tarım dışı istihdam verisinin gelmesiyle birlikte bir 1832 direncine yönelim oluştu. Burada 1832 direnci geçilmezse bu tarım dışı istihdam verisi geçici olarak kalacaktır ve bu ons altının tekrar geri çekilmesine neden olabilir. Yani 1810 dolar ile 1800 dolar bandı aralığı yakın destektir. Buralara kadar geri çekilmeler olabilir ama buralarda aşağı yönlü kırılmayabilir dostlar. Çünkü bakın buraya kadar geri çekilme olduktan sonra bu yükselişi sağlıklı kılabilecek bir geri çekilme olur. Ama önemli olan 1832 direncinin geçilmesidir. Buranın da ben geçilmesini bekliyorum. Ufak tefek satışlar olduktan, kar realizeleri olduktan sonra 1832 geçildikten sonra 1900'e doğru ons altın uzanacaktır. Ekranda da grafiği görüyorsunuz zaten. Haftalık olarak da Wave Trend osilatöründe ons altında bir al vermiş durumda. Yani geçen hafta al verdi ve bu haftayı da zaten geçen hafta al verdiği seviyesinin üzerinde kapatarak Wave Trend osilatörünü teyit eden bir görüntü mevcut. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere yani haftalık olarak görüntü de güzel. Buradaki görüntüden şunu anlıyoruz. 1900 dolarlara doğru ons altın ilerleyebilir. Daha sonrasında 1900 dolarları geçtikten sonra işte yeni hedefler, yeni rekor hedefler elbet tabii konuşulacaktır. Burada bir düşen direnç var. Mavi olarak işaretlediğim bu düşen direncin de er ya da geç kırılmasını bekliyorum ben. Sene sonuna kadar da bu 2200 dolarlı seviyelere doğru gidebilmesi ons altının gayet olağandır dostlar. Yani önemli olabilecek bir diğer detay da günlük olarak ons altın takipçileri için Ichimoku bulutunun direncidir. Bakın 1832-1835 bandı aralığı gerçekten önemli bir direnç ons altında. Buralar geçilmeden pozisyon açılmamalı. Çünkü ufak tefek geri çekilmeler olabilir. Tarım dışı istihdam verileri burada ons altını ani bir şekilde yükseltti ama bu, görüyorsunuz bakın 1832 ve 1835 bandı aralığı özellikle Ichimoku bulutunun da direnç konumu olması itibariyle ve yatay direnç olarak da bakın önceden 14 Temmuz'da 2 Ağustos'ta buraları da denemesiyle de birlikte önemli bir direnç aralığı olduğunu Bizlere gösteriyor dostlar. Ons altın tarafındaki durum bu şekilde. Gelelim gram altına. Gram altında da arkadaşlar bakın burada önemli bir detay var. Gram altın yatırımcıları şunu unutmasınlar. Dolar TL kurunda çok değişik bir dönem içerisindeyiz ve Merkez Bankası'nın aksiyon alması gerektiği dönemler içerisindeyiz. Faiz inerse dolar TL kurunda ve döviz kurlarında Türkiye piyasalarında çok ciddi bir yukarı yönlü rally başlayacak. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Dolar tarafında enflasyon karşısında erimekten de ziyade dolar karşısında da erimemeyi göze almaları gerekiyor gram altın yatırımcılarının. Tabii ki bakın burada şu an 488 lira seviyesinden işlem görüyor gram altın. Yukarı yönlü 500 ila 508'e doğru yönelebilmesi gayet olağan ama para politikası kurulu toplantısı var Merkez Bankası'nın. Buraya kadar işte çok böyle sert volatilite görmeyebiliriz. Yani ufak tefek iniş çıkışlar olabilir. Buradan sonra alınacak kararlar daha sert hareketlere neden olacaktır. 500 ile 508 bandı geçildikten sonra 540 lira gram altın tarafında takip edilecektir diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde 477 lira ile 470 lira bandı aralığı önemli bir destek aralığıdır. Yani buralarda değerlendirilebilir alan olarak karşımıza çıkıyor gram altın. Gelelim ons gümüşe. Ons gümüş şu an 24 dolar 70 sent seviyesinden işlem görüyor. Ons gümüşte ekranda da görmüş olduğunuz üzere günlükte 21 günlük Kaufman ortalaması mevcut. Hareketli ortalama. Burada bunun üzerine çıkması gerçekten çok güzel bir sinyal oluyor teknik olarak ama diğer taraftan ons altını takip etmeli ons gümüş takipçileri. Çünkü ons altının piyasanın önünü açması gerektiğini her daim vurguluyorum. Ons gümüşteki görüntü çok ama çok güzel. Yani bu senede değişmeyecek. 2022 yılında da 2023 yılında da değişmeyecek. Uzun vadeli gümüş takipçilere bunu bilmeli. Gümüş her zaman önden gidecek. Ufak bir güzel havada, ufak bir iyimser havada her zaman gözler gümüşe doğru çevrilecek. Yani bu gümüş potansiyelinin azalmadığını, giderek arttığını rasyoda da zaten net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada önemli olan bir 24.80. Aynı şekilde ons altında ne demiştik? 1832-1836 geçilmeden net pozisyonlar açılmamalı. Eğer şu an giriş yapılmadıysa veya daha önceden giriş yapılmadıysa burada da aynı şeyi ons gümüş için ifade ediyorum. 24.80 ile 25 dolar bandı aralığı önemli bir direnç aralığı. Buralar geçilmeden net bir sinyal oluşmayacaktır ve buralar geçildikten sonra zaten bakın 27 dolar 40 sentli seviyelere doğru hızlı bir hareket bizlere izletebilir. Ama önemli olan bu bölgelerde nasıl tepkiler vereceği ve geri çekilmelerde de 24.30 seviyesi Kaufman ortalamasının destek aralığıdır. 24.30 ve 23.90 bölgesi gerçekten önemli bir destek aralığıdır. Yani buralara kadar geri çekilmeler olağandır, değerlendirilebilir bölgelerdir. Buranın altına sarkmalar olursa da zaten 24 22.90'lara kadar geri çekilmeler teknik olarak beklenilebilir. Ama Fed'in de önemli bir toplantısı var 22 Eylül'de. 22 Eylül'de zaten ne faiz politikasında ne varlık alımlarında, bakın yıl başından beri aynı şeyi söylüyorum. Bu iki politikada herhangi bir değişiklik olmadıkça altın ve gümüşe elbet bir furya gelecek, bir rüzgar gelecek ve bu hedefleri getirecek. Hem ons bazında hem de gram bazında bunu tekrar ifade etmiş olayım. 27 seviyelerine ulaştıktan sonra o bölgeleri de geçmesiyle birlikte ons gümüşte 30 hedefi hala mevcut. Zaten 30 direnci geçilmekle birlikte yeni rekor hedeflerine doğru ilerleyebilme potansiyeli hala mevcut gümüş tarafında. Ons gümüşteki durum da bu şekildeydi. Gram gümüşte de daha pozitif bir durum mevcut gram altına nazaran ama 6.69 seviyesi Fibonacci direncidir günlükte ve buralar geçilmeden aynı şekilde ons altında da önemli bir direnç var. Yeni bir yükseliş havası beklenilemez. Zaten buranın da geçilmesi durumunda 7.08 ile 7.20 bandı aralığına oturması gayet olağandır. Gram gümüşün, gram gümüşteki görüntü de pozitif ama gram gümüşte biraz daha böyle ons gümüşe nazaran yukarı yönlü hareketin net olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki dolar TL kurunu da takip etmek gerekiyor. Bunu da tekrar ifade edeyim. Gram gümüşte geri çekilme, gevşeme durumu olması takdirinde 6.38 bölgeleri, 6.38, 6.35 bölgeleri değerlendirilebilir alandır. Neden bunları söylüyorum? Çünkü tarım dışı istihdam verisi sert bir yükseliş sağladı bugün ve bunun kar realizeleri olursa, bakın buralara da geri çekilmeler olursa buralar değerlendirilebilir alanlardır. Olmadı diyelim. Neden 6.69'u söyledim arkadaşlar? Bakın 6.69'u geçerse ve üstünde günlük seans içi grafiklerle 4 saatlik, 3 saatlik, özellikle 15 dakikalık mesela Forex piyasalarında çok net işlem yapan arkadaşlar var. Bunu da yorumlarda görüyorum. Bunlar eğitim konularıdır. Yani bunlar çok detay içeren konulardır. Ben sadece direnç noktalarını söylüyorum. Seans içi grafiklerle 6.69'u geçmesi durumunda 7.08 hedefi net bir şekilde oluşur ve bizlere güçlü bir sinyal verir. Bunları da ifade ediyorum. Birkaç haftadır video paylaşamadım. Evet, ama bundan sonraki günlerde paylaşmayı ve paylaşımlarımı sıklaştırmayı düşünüyorum. Tabii ki sadece altın, gümüş değil, borsa, kripto para ve dolar TL kuru zaten, döviz kurları zaten, Türkiye ekonomisi, küresel ekonomiler, bütün bu yorumları yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte daha da arttırmayı planlıyorum. Ufak bir sağlık problemim oldu. Bu da sürekli birkaç ayda tekrarlayan bir sağlık problemiydi. Umarım bundan sonra daha iyi olacağım. Sizlerin de tabii ki duası ve güzel dilekleriyle herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.